Dünya bu esrarengiz çocuğu konuşuyor, Mars'ta doğdum diyerek anlattıkları ürküttü. Rusya'da yaşayan yirmi dört yaşındaki Boriska isimli gencin anlattıkları tüyler ürpertti. Boriska önceki yaşamında Mars'ta doğduğunu ve gezegende karşı karşıya gelen iki grup arasında nükleer savaştan sağ çıktığını iddia etti. Ailesi de çocuğun anlatımlarına ek olarak ona hiçbir şey öğretmememize rağmen bir yaşından beri Mars'la ilgili konuşuyor ifadelerini kullandı. Volgograd kentinde yaşayan Boriska isimli gencin anlattıkları yeniden gündem oldu. Bebekliğinden bu yana süper zeka olarak adlandırılan genç, daha önce Mars'ta yaşadığını ve ikinci doğumunda Mars'ta değil Dünya'da doğduğunu iddia etti. Ailesi Boriska'nın küçük yaşlardan beri yüksek zekalı olduğunu bildiklerini ve çocuklarının çok erken konuşmaya başladığını anlattı. Bir yaşından bu yana Mars'la ilgili hikayeler anlattığını belirten çocuk daha önce Mars'ta yaşadığını söyledi.